Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugün Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde 3. Koy plajına 700 metre uzaklıkta liman yolu üzerinden 3. Koy plajına 700 metre uzaklıkta tam müstakil arsası 270 metrekare 4+1 müstakil otoparklı müstakil havuzlu çok güzel bir villa getirdik değerli izleyenlerimiz. Evimizin metrekaresi çok geniş. Hemen buradan otopark alanından villamızın giriş kısmına geliyoruz. İlk baş komple etrafı size göstereceğim. Villamızın 4+1 olduğunu söylemiştik. Yatak odalarının çoğunda ebeveyn banyosu var. İki tane yatak odasında ebeveyn banyosu var. Bizim arka cephemizde değerli izleyenler ise burada bir havuz alanımız mevcut değerli izleyenlerimiz. Yan tarafımız zaten komple hazine. Buraya hiçbir zaman hiçbir şekilde kapanmıyor değerli izleyenler. İlerleyen zamanlarda devlet arazisi olduğu için satıldığı zaman tabii ki buraya bir şeyler gelecek ama şu an bizim villamızın arka cephesi komple boş. Arka hol alanlarını görüyorsunuz. Yani ya hem yazın olsun hem kışın olsun bizi rahatsız edecek kimse yok. Zaten yan tarafta yeni bir inşaat alanı var ve bu bölgede şu an arsa fiyatları 270-300 metrekare arsalar yaklaşık olarak 6-6,5 milyon arasında gidiyor. 5 lirada maliyet dediğiniz zaman değerli izleyenler 11-12 milyon gibi bir villanın maliyeti bulunuyor şu anda. Zaten buralarda da güncel çektiğimiz yerler bulunuyor. Yine burası kışlık bahçe. Birazdan içeriden göstereceğim. Buradan da villamıza giriş yapabiliyoruz. Arsamız 270 metrekare, 270 metrekare üzerine kurulu 4+1 tam müstakil çok geniş bir villa getirdik. Görmüş olduğunuz gibi bizim giriş ve hol alanımız böyle burası. Giriş alanımız da çok güzel değerli izleyenler. İstediğiniz gibi tam müstakil evdesiniz de zaten. Hemen şöyle bir sistem yapmışlar bu villaya. Alt katımıza ebeveyn banyolu yatak odamız var. Ekstra bir adet WC'miz var. Salon ve kısmi ayrı mutfağımız bulunuyor. Evimizden içeri girdiğimiz zaman böyle bizi bir salon karşılıyor. Şöyle bir anlatım yapacağım değerli izleyenler. Bu evin vestellik alanı nerede diye soracak olursanız alacağınız zaman burayı komple cam balkonla kapattığınız zaman burası da sizin vestellik alanınız olabilir. Villanın içine tekrardan giriş yaptık. Burası bizim salon alanımız değerli izleyenler. Sağ tarafımızda kısmi bir ayrı mutfağımız var U şeklinde. Küçük gözükebilir ama birçok buzdolabı olsun, bulaşık makinesi olsun, fırın olsun, mikro davlumbaz olsun hepsi takılıdır. Ve yine burası da eşya olarak satılıktır değerli izleyenler. Burası da ekstra bir 4+1'den hariç, 4+1'den hariç balkonu cam balkon olarak kapatmışlar. Arka cepheye bakıyor. Kışlık bahçe olarak kullanabileceğiniz bir alanda bırakmış evin sahibi. Zaten evin sahibi yurt dışında, videoda gördükten sonra tebessümle karşılayacaktır bizi. Şimdi alt katta yatak odası var dedik. Nasıl bir yatak odası? Ebeveyn banyolu bir yatak odamız bulunuyor. Ebeveyn banyosunu Süleyman size gösteriyor.
Ve burada da şu an iki tane tek kişilik baza atılmış ama çift kişilikte baza atıldığı zaman görmüş olduğunuz gibi gardırop alanı, bu gardırop alanı böyle komple buraya doğru gider. Hiçbir şekilde engel olmaz. Çift kişilik yatak atıldığı zaman ebeveyn banyolu çok güzel bir yatak odamız oluyor değerli izleyenler. Devam ettiğimiz takdirde şu kapımızı da böyle gösterelim. Salonla buraya ayıran bir kapı da var. Ve burada da bir adet sadece WC'miz var. Duşakabin yok değerli izleyenler. Banyo yok. Üst katlarımıza doğru çıkalım. Üst katlara doğru çıkarken merdiven arası boşluğumuz harika. Tavan yüksekliğimiz çok geniş değerli izleyenler. Rahatlıkla evimize çıkıyoruz. Ne başımıza yiyoruz ne şey yapıyoruz. Üst katımızda hol alanını görüyorsunuz. Çok büyük bir hol alanımız bulunuyor. Ve buraya da evin sahibi çok güzel bir adet aynalı yer koymuş. Hemen ana WC banyomuzdan başlayalım. Ana WC banyomuz komple tadilat görmüş. Yeni yapılmış değerli izleyenler. Duşakabinimizin olsun. Çok güzel bir WC banyo olmuş. Hemen devam ettikten takdirde ebeveyn banyolu bir yatak odamız daha değerli izleyenler. Çok güzel yine geniş bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Yatak odasının metrekaresi çok büyük ve çok da güzel, çok büyük bir balkonumuz bulunuyor. Bu balkonu da cam pergoleyle kapat. Ya evin ekstrası çok değerli izleyenler. Alt katta az önce gördüğünüz cam balkonla kapatılmış. Burası da kapatılabilir. Yani evin ekstrası çok. Arsamızın metrekaresi 270 metrekare, ev 4+1. Kışlık bahçeleri saymadan 4+1. Aşağı yapılmış. Burada yapılsa ev 6+1, 7+1 olabilir. Birazdan teras alanı da göstereceğim. Teras alanı da çok büyük. Hemen burayı da, burası da bir yatak odası. Oldukça geniş, çift kişilik baza. Oraya bir gardırop alanı, buraya bir gardırop alanı. Yerlerimizdeki fayanslar komple değişmiş. Evin hiçbir masrafı yok. Siz kişisel kendi masraflarınızı videoda kendinize göre çıkartırsınız. Yine burada da bir yatak odamız bulunuyor. Yine çok geniş, çok büyük bir balkon alanı burada da bulunuyor. Ya istediğiniz gibi burayı değerlendirebilirsiniz cam pergole ile. Yani çok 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 odalar çıkıyor değerli izleyenler böyle. Büyük balkonlarda. Zaten cam pergole için balkonla üst tarafın betonarme çizgisi çok güzel. Kalıbı da çok güzel çıkılmış. Yani odaların hiç çap yok odalarda. Ona da dikkat ettik. Birinci kattaki 3 tane yatak odamızı gördük. Balkonları görmüş olduğunuz gibi çok geniş. Zaten anlatarak söylüyoruz size. Komple görüntü olarak söylüyoruz ve üst katımızda ise bir adet daha mutfak alanımız bulunuyor. Üst katımızdaki mutfak alanımız burası değerli izleyenler ve teras.
Terası anlatmaya gerek yok. Anlatmayacağım terası. Videodan siz görün. Çok büyük bir teras alanımız mevcut. Dilerseniz buraya bir kat daha çıkabiliyorsunuz değerli izleyenler. Yan tarafı da göster Süleyman müşterilere. Dilerseniz buraya bir kat daha çıkabiliyorsunuz. Ha, ben çıkmayacağım, büyük terasta oturayım derseniz teras alanını görüyorsunuz zaten. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Buraya pergole çıkabilirsiniz. Buraya pergole çıkabilirsiniz. Yana pergole çıkabilirsiniz. Komple pergole çıkıp cam balkonla kapatabilirsiniz. Yani betonarme yapabilirsiniz. Cam pergole yapabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Süleyman, buraya da gösterdim müşterilere. Yani görüyorsunuz 3. Koy plaja 700 metre uzaktayız. Buralar komple devletin hazine arazileri. İlerleyen zamanlarda devlet satarsa tabii ki buraya da yerleşim alanları yapılır. Didim gelişen bir yer. Zaten karşısı Aquasis Otel. Değerli izleyenler, Çamlık Mahallesi'nde olduğumuzu söylemiştik. 270 metrekare arsa üzerine kurulu. 4+1 çok büyük yatak odaları, ebeveyn banyoları, eşyaları, terası. Bu villamız sadece 13 milyon 500 bin TL. Efeler Mahallesi'nde bundan 2-3 kilometre uzaklıkta tam müstakil 300 metrekare arsa üzerine yapıyorlar. 15 milyon istiyorlar. Denize 600-700 metre uzaklıktasınız. Metrekaremiz ortada. Fayansları yapılmış, banyolar tadilat görmüş. Villa da yani o kadar yaşlı bir 7-8 yaşında bir villa. Kat mülkiyetli, iskanlı. 13 milyon 500 bin TL'den pazarlığımız mevcuttur. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.